Kahvaltıda ne var? Kahvaltı derken saat 4 oldu. Ben daha yemek yemedim. Anamın aklına sabah sabah makarna gelmiş. Kendine makarna yapmış. Ben de bunu 2 gün önce yaptım. Kurbandan gelen etle kızarttığım biberleri, tereyağını, kurban etini küçük küçük doğradım, kavurdum. Bitene kadar böyle 2-3 gün, 3 gündür yiyoruz. Hatta kemiklerinden et suyu yapmıştım. Ondan sonra kemiklerinden kaynattığım suyu kedilere ekmek doğramıştım. Bir de anamın bulduğu, ah, hala suyu bile yok bunun. Tatlı mı oldu bu şimdi? Buna bir su koy, su. Yıl 2024, tarihi geçmiş ama annem için fark etmiyor. Yapmış işte. Bakayım orada ne var? Bu bu kadar makarna haşlamazdı. Çöpten mi buldu acaba? Kesin öyledir. Altta da patlıcanlar aynen. Neyse, kahvaltı bu kadar arkadaşlar. Bana bu kadar kötü yorumlar yapmanıza gerek yok. Ülkeyi soymadım. Tecavüz etmedim çocuğunuza. Oğlunuzu kızınızı kumar çetelerine, bahis çetelerine düşürmedim. Vatanı, milleti, ezanımı, bayrağımı, namusumu, onurumu, dinimi, ahlakımı yitirmedim. Altı üstü bir video. Ha, bunlar da günün beleşleri. Bunu da dün bulmuştu annem. Bir kadın dedi kocam ölmüş. Onun telefonu kaybolmuştu. O mu acaba? Bilmiyorum. Aha, kocanın telefonuysa gel bak dedim ben de. Samsung, Redmi. Bunları da satmaya çalışıyorum hala. Şurada şu bir yağıyla bir şeyin videosunda yaptığım. Zaten neyse, bunun için bir kamu spotu paylaşacağım şimdi. Ben hiç sevmiyorum. Ben hak etmediğim yorumları sevmiyorum. Dünyada akım olmuş.
Kime ait bidon?
Ne bidonu?
Boş bidon alıyor muyuz? Boş bidon alıyor muyuz?
Neyse. Dünyada herkes her rezilliği yapıyor. Bu arada hepsi satılacak ürünler. Televizyonumuz da bozuldu. İçinden çizgi geçiyor. Neyse. Alttaki ürünler satılacak. Çaydanlık satılacak. Buradakiler satılacak. Neyse vesaire. Ayı satılacak. Yani herkes her boku yerken çok normal. Bana yakıştıramadığınız ne arkadaşlar? Ben küfürlü konuşan bir insanım. Çünkü bu hayat canım, cicim, aşkım, lay lay lom, bebeğim, öptüm, kocacım, tıkla gelsin, vur gelsin. Bana öyle pembe pembe tozlar, tozlu pembeler hayat yaşatmadı. Kimseye de aşkım, canım, bebeğim, beni takip et, bana hediye at diye yalakalık yapmam. İşine gelirse izlersin. Neymiş? Küfür etmişim, hareket çekmişim. İyi de bu ülkede akşama kadar siz karılar saç başa birbirinizi öldürüyorsunuz. Erkekleri, çocukları zaten saymıyorum. Her merdiven boşluğunda bir çocukla bir kız üst üste. Bazen 3-4 kişiler. Ellerinde içkiler, uyuşturucular ulu orta. Polisi arıyoruz, geliyor alıyor. Polis bir şey yapamıyor. Sizin sadece 43 yaşındaki benim yaptığım bir hareket mi zorunuza gitti? Ya yapmayın Allah aşkına ya. Gerçekten yapmayın ya. Bu toplum ne zaman o onursuzluğu, haysiyetsizliğini içine sindirmeye başladı da küçücük bir hareketle. Ben de yapabilirim. Akım şarkısı. Dünyanın en ünlü insanları akım diye bunda her şeyi yapıyor. Ulan bu ülkede, bu dünyada insanlar Para aklıyor, kripto para, kadın satıyor, uyuşturucu çeteleri, baronları, bunların ülkeyi, bizim ülkeyi bile ele aldı. Siz nasıl benim bir tek böyle yapmama takıldınız ya? Ve söyleyen kadınlar ya. Ya sizin hepinizin ağzı çok mu düzgün? Namaz kılanınızda, başınızda örtü olanı da ağzında küfür, beddua ile geziyorsunuz ya. Bu toplumun ahlakını ben mi bozdum da bana bu şekilde yorum yapıyorsunuz? Bana yorum yapmayın kardeşim. Ben sinir hastasıyım. Kaldıramıyorum gereksiz yorumları. Orospuluk hırsızlık yapsam derim ki beni uyarıyor. Mingir, iyi yapmışım. Bir daha aha, yaptım, ne oldu? Ha, bu arca ne demek biliyor musunuz? Heh, bunun ne olduğunu önce öğrenin. Arabanın lastiğine taş girdi demek. Tırcılar karşıdan karşıya, kamyoncular karşıdan karşıya böyle yaparlar birbirlerine. Cahil bir toplumsunuz. Şıllık, şıllık güzel kadın demek mesela. Ben karılara yayında amcık ağızlar ne yapıyorsunuz derken benim sevgi belirtim böyle aşklarım, bebişlerim, hadi aslan atın. Ben böyle yalakalıklar yapamıyorum. Ben de yapıyorum. Amcık ağzı karılar ne haber? Beni bilen böyle biliyor. YouTube'u TikTok'la karıştırma. Valla kusura bakma da YouTube'da, TikTok'ta aynı kişilerin takip ettiği, aynı kişilerin videolarını izlediği, aynı insanlar, aynı toplum, aynı dünyanın izlediği yer. TikTok'ta dünya izliyor, YouTube'u da dünya izliyor. Farkı ne babacığım? Buradan takip edenler cennete mi tahsis edilecek? TikTok'tan gelenler cehenneme mi? Şu toplumun namaz kılanı dindar, açık olanı orospu sanması var ya. YouTube'u normal, TikTok'ta orospu ortamı sanıyorsunuz herhalde. Kusura bakmayın, ben 4 yıldır TikTok'tayım. Hiç de orospuluk hırsızlık yapmadım. Bir tane erkekle yazışmadım. Binlerce evlilik teklifi geldi, bakmadım. Götümü başımı açmadım. Bir sürü ajanstan teklif geldi, umursamadım. Gel şarkı söyle diye 3-4 tane yerden istek geldi, kabul etmedim. Yani demek ki sizin benim şu hareketime namussuzluk, haysiyetsizlik, ay küfür gibi görmeniz ama her şeyi midenize sindirmeniz. Kızımın götünü yiyin siz benim. Ha bu kızımın amcıgını yiyin. Ben böyle konuşuyorum. Ben anama da öyle dedim. Amcık ağzı ne yapıyorsun? Ya siktir git amına koyayım. Bu normal hayatta konuştuğum, çocukluğumdan beri konuşma şeklim. Ben YouTube'a geldim diye sizin götünüzü öpüp yalakalık yapıp ay bebişlerim lütfen beni sevin. Hiç işim olmaz. Bir insan sevgiyi bahanesiz, şartsız yapar, arar, sever. Sevgi bahane aramak değil, çare bulmaktır. Bak benim sevgilim 10 yıldır ortada yok. Geldi. Demek ki geliş nedeni ben değilmişim. Zorlamadım bile. Hiç kimseyi hiçbir şey için zorlamam. Bak 3 gündür aynı eti yiyorum. Kurban Bayramı'ndan gelmiş. He, ben bunu gerekirse bir hafta yerim ama orospuluk hırsızlık yapmam. Benim yaptığım her şeyde sadece kadınların açık arabasından da nefret ediyorum. Bu bu kadar basit. Tamam kardeşim, hepiniz iyisiniz, ben kötüyüm. Neyse yanına da makarna koyayım ama bu çöpten bulmuş bunu bence. Aman olsun, bizim çöpten bulduğumuz sizin milyarlık. Gider buna 500 lira verir tabağına. Ay makarnayı çöpten ya. Keko.
Yanına makarna koyacağım, yiyeceğim. Gitme. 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 Gitme, kal bu şehirde. Gitme. Gitme. Yazık olur bize. Evet, yemeğim hazır. Yeter bu kadar ısındığı, gel. Kahvaltı videosu, laf çakma videosu, kamu spotu, hepsi iç içe. Ben böyle kendimi, benim normalde yatmam lazım hastanede. Ağır depresyon hastasıyım. Beynimde kocaman 4 milim kist var. Gözlerim 6 numaranın üstünde. Ben buna rağmen bu hayatta orospu hırsızlık yapmadan ayakta durmuş bir insanım. Takdir etmenizi beklemiyorum ama gereksiz eleştiri yapmanızı da istemiyorum ya. Evet, yatmam lazım. Doktor diyor ki sen bu topluma göre çok iyi bir insansın ve seni çok üzerler. Beni üzeni ben de üzerim. Başlarım YouTube'una da TikTok'una da yalaka insanların birbirlerini övmelerine de. Karı ülkeyi soymuş, adam ülkeyi soymuş. Ay yazık hasta, ay yazık alkış. Lan seni soymuş, ülkeni soymuş. Neyine yazık? Asıl bana yazık. Yaptığınız saçma sapan yorumlara yazık ya. Sizin paralarınızı çaldılar, mutlu oluyorsunuz. Ben size namussuzluk yapmadım, size küfür etmedim. Bana laf sokuyorsunuz. Lütfen bayılmakla ölmeyi karıştırmayın artık. Siz ölmüşsünüz, haberiniz yok. Ben bayıldım, bir kalkacağım, laf sokuyorsunuz. Ayılın lütfen, kendinize gelin. Bu kadar kötü şeyin sorumlusu ben değilim. Siz ve sizin seçimleriniz. Hadi canım, öptüm, bay.